Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallallahu aleyhi ve selleme ve ba'd. Değerli misafirlerimiz, kıymetli dinleyenlerimiz, bizleri yoktan var eden, bizlere sonsuz nimetler bahşeden, bizlere sağlık, sıhhat, yaşama hakkı veren Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun Resulüne, Resulünün aline, ashabına, etbaına, ehli beytine salat ve selam olsun. Değerli misafirlerimiz, daha önce başlattığımız cami dersleri adı altında din görevlisinin üç yüz altmış beş günü konulu dersimizi inşallah bizler camide, sizler de evlerinizde inşallah beraber işlemeye, beraber bu dersi görmeye inşallah devam ediyoruz. Rabbim hep beraber istifade edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim bizlere doğruları anlatmayı, sizlere de bizlere de inşallah doğrularla amel edebilmeyi nasip eylesin. Değerli misafirlerimiz, bugünkü sohbetimizin konusu aile. Önemli bir konu. İnşallah e, aile konusu adı altında bugün sizlerle beraber inşallah karı koca ilişkilerini e, arasında çıkabilecek olan problemlerin halli noktasında nasıl bir yol takip etmemiz gerektiğini gerek ayet-i kerime ile gerek Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hadisi şerifleri ile e, inşallah konuyu işlemeye gayret edeceğiz. Akabinde konuyla alakalı inşallah soruyu, soru, soruyu sorup cevaplandıracağız ve devamında dua ile inşallah bugünkü dersimizi, sohbetimizi bitireceğiz. Değerli misafirlerimiz, İslam dininin en temel amaçlarından birisi sağlam bir toplum yapısını oluşturmak. İşte bu toplum yapısını oluştururken en önemli figür aile, değerli misafirlerimiz. Aile kavramını andığımız anda da en önemli iki şey aklımıza geliyor: anne ve baba ve bunlar arasındaki ilişkiler. Bizler biliyoruz ki anne baba arasındaki ilişkiler eğer e, güzel olursa, huzurlu bir yuva, e, huzurlu bir yuva içerisinde, mutluluk içerisinde birlikteliklerini inşallah devam ettirirlerse, işte o huzurlu yuvadan, mutlu yuvadan mutlu nesiller inşallah meydana gelir. Tersi olarak da huzursuz ve mutsuz bir evden, yani sürekli kavganın olduğu, sürekli anlaşmazlığın olduğu bir yuvada da bizler de biliyoruz ki o yuvadan sağlıklı nesillerin yetişmeyeceğini sizler de bizler de çok iyi biliyoruz. Buna e, istinaden değerli misafirlerimiz, e, konuyla alakalı olarak Yüce Rabbimiz Nisa suresinin otuz beşinci ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve in khiftum şikâka beynihima. Eğer karı ile kocanın arasının açılmasından korkarsanız, feb'atu hakemen min ehliha ve hakemen min ehliha. Gerek erkeğin tarafından bir hakem, gerekse kadının tarafından bir hakem, bir heyet eşliğinde onlara gönderilir ve İnşallah aralarındaki bu hakemler tarafından, yani taraf tutmadan her ikisine de eşit mesafede yaklaşarak sorunların çözümü noktasında inşallah bu iki kişi gayret ederse, aralarını bulmaya çalışırlarsa, bunlar da yine ayet-i kerimenin devamında Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İn yuridu islahan yuveffikillahu beynehuma. Eğer barışmak isterlerse onlar da Allah onların arasını bulur buyuruyor. Yine ayet-i kerimenin devamında İnnallâhe kâne alîmen habîrâ. Muhakkak ki Allah her şeyden haberdardır ve her şeyi bilendir. Bu ayeti kerimeden de, bu ayeti kerime de bizlere şunu anlatıyor değerli misafirlerimiz, kıymetli dinleyicilerimiz.
Eğer amacımız sıkıntıyı çözmekse değerli misafirlerimiz, iki kişi arasındaki, karıyla koca arasındaki problemi bitirmekse, niyetimiz halisse inşallah bunun devamında da güzel şeyler olur. Ama eğer tarafgir bir şekilde yaklaşırsak, yani birinden birini tutarsak, sen haklısın, sen haksızsın noktasına gidersek, elbette ki bu iş çözülmez. Bu işte değerli kardeşlerim barış olmaz. İnşallah, tabi bizler şunu biliyoruz. Kemalat Allah'a mahsustur. Hepimiz kuluz, mükemmel değiliz. Yanlışlarımız var, hatalarımız oluyor. Yeter ki bağışlamasını bilelim, yeter ki affedici olalım. Değerli misafirlerimiz, inşallah akabinde güzellikler, güzelliklerin geleceğine bizler inanmışız, iman etmişiz değerli misafirlerimiz. Konuyla alakalı olarak sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den nakledilen bir hadis-i şerifte radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin, mümin hanımına karşı kötü duygular beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmazsa diğer huylarından hoşlanabilir buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bununla ilgili olarak Hazreti Ömer'e atfen anlatılır. Hazreti Ömer'e ithaf edilir. Ee, Hazreti Ömer'in hilafet, hilafeti döneminde sahabeden birisi işte eşiyle biraz tartışmış. Biraz böyle canı sıkılmış. Konuyu halifeye arz etmek istemiş. Hazreti Ömer'in evinin önüne kadar gelmiş. Ee, istemeden kulak misafiri olmuş. Bakmış ki içeriden tartışma sesleri geliyor. Dolayısıyla pişman olmuş, geri dönmek istemiş. Yani şöyle düşünmüş, ya ben ne için geldim, neler neyle karşılaştım? Bakıyor ki Hazreti Ömer'in durumu da kendisinden farklı değil. Tam giderken o ara Halife Hazreti Ömer evinden çıkıyor. Ee, sahabeyi görünce diyor ki hayırdır? Diyor ki ya emir el müminin, şu şu sebeplerden dolayı e, eşimle tartışıyoruz, sıkıntılarımız var. O sıkıntımı size arz etmeye geldim. Fakat gördüm ki sizin de durumunuz benden farklı değil. Onun için geri dönmeye karar verdim. Tabi Hazreti Ömer çağırıyor, biraz sohbet ediyorlar. Diyor ki Eşinin hiç mi hoşlanacağın bir tarafı yok? Elbette ki diyor ya emir el müminin, çok var diyor. Namusuma sahip çıkar, çocuklarımı büyütür, evime sahip çıkar. Yani ama biraz da e, fazla konuşmasından şikayet ediyor. Diyor ki olumsuz tarafını bir tarafa bırakarak ama olumlu tarafından işin tutarak yuvanı devam ettirme gayretinde ol diyor değerli misafirlerimiz. Yine bir başka hadisi şerifte hayrukum hayrukum li ehlihi ve ene hayrukum li ehli buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sizin en hayırlınız ehline karşı en iyi davrananınızdır buyuruyor. Ben aileme en iyi davrananızım buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Her konuda bize önder olan, her konuda bize rehber olan Peygamberimizin bu anlamdaki e, hayatını tatbik edelim, aile yaşantısını tatbik edelim. İnşallah ailemize bunu uyarlarsak inşallah sıkıntılarımızı bir nebze de olsa çözmüş oluruz değerli misafirlerimiz. Son olarak e, evli bir kadın kendisine ailesinden kalan mirası kocasına danışmadan istediği gibi kullanabilir mi sorusuna cevap vererek inşallah dersimizi bitirelim değerli misafirlerimiz. Kadın kendi mal varlığında istediği gibi tasarrufta bulunma hakkına sahiptir. Çünkü kendi malıdır. Bu itibarla evli bile olsa bir kadın malını, parasını dilediği gibi harcayabilir. Hayır hizmetlerinde kullanabilir veya eşine hibe edebilir isterse. Kadının mali durumu iyi olsa bile ailenin giderlerinin karşılanmasında eşine yardımcı olma zorunluluğu yoktur. Şu kadar var ki aile içi huzursuzluğa sebebiyet vermemek için eşlerin her konuda birbirlerine danışmaları uygun olur. Değerli misafirlerimiz, her şeyde olduğu gibi yine bu soruda da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretilerine uymamız gerekiyor. Çünkü o her konuda e, gerek eşleriyle gerek sahabeyle sürekli istişare ederdi, müşavere ederdi değerli misafirlerimiz. Dolayısıyla olabilir ailemizden bize kalan bir mal olabilir, servet olabilir, her ne olursa olsun, bize ait bile olsa mutlaka evimizde ne yaparsak yapalım, eşimizle e, yapabiliyorsak çocuklarımızla da inşallah istişare ederek, doğru yolu bularak, yani mutlaka yaptığımız her şeyden birbirimizin haberi olarak inşallah hareket edersek çıkabilecek e, olan olumsuzlukları da inşallah önceden önlemiş oluruz e, değerli misafirlerimiz. Son olarak da inşallah duayla dersimizi bitirelim. Allah'ım yuvalarımıza, aile ocağımıza mutluluk, huzur ve saadetler ihsan eyle. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti siz değerli misafirlerimizin, kıymetli izleyicilerimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun. Hayırların fethi için, şerlerin def'i ve ref'i için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.